Yıllarımı sayamadım, gençliğime doyamadım, gafletten uyanamadım. Yalan dünya, yalan dünya, yalan dünya, yalan dünya. Dönüp baktım ziyandayım, gece gündüz figandayım, pişmanlıklar ahındayım. Yalan dünya, yalan dünya, yalan dünya, yalan dünya. Anladım senden yok vefa, ne zevk kaldı ne de sefa. Çektirdin dert ile cefa. Yalan dünya, yalan dünya, yalan dünya, yalan dünya. Yalan dünya, yalan dünya, yalan dünya, yalan.